Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün tarihin en önemli matematikçilerinden biri olan ve günümüzde üniversite giriş sınavlarında sorulan temel geometrinin tanımlamalarını ve teoremlerini kurgulayan matematikçi Öklid'in postulatlarından bahsedeceğim. Hızlıca bu aksiyomların neler olduğunu söyleyeyim. Öklid postulatları şunlardır. İki nokta arasına bir doğru çizilebilir. Bir doğru parçası iki yöne de sınırsız olarak uzatılabilir. Verilen herhangi bir merkez ve yarıçap uzunluğuyla bir çember çizilebilir. Bütün dik açılar birbirine eşittir. İki doğru bir doğru ile kesilirse bu iki doğru en sonunda iç açılarının toplamı iki dik açıdan daha az olan tarafta kesişirler. Yani paralel doğrular birbiriyle asla kesişmezler. Bu beş postulat günümüzde Öklid geometrisi dediğimiz üçgenler, çokgenler, çember, yamuk ve katı cisimler gibi geometri konularının oluşmasını sağlamıştır. Beşinci postulat için matematikçiler elli üç ayrı görüşte birleşseler de bu farklılaşmayı incelemek ayrı bir uğraş gerektirmektedir. Merak edip sizler de araştırabilirsiniz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Sevgiler.